Ay. Çok güzel bir kahvaltıydı. Ama öğlen oldu, artık ben işe gitsem mi?
Zeynep, o işe gitmeni istemiyorum. Söylememe gerek yok sanırım. Nedenini sen gayet iyi biliyorsun.
Biliyorum. Ama ben Ahmet'i öyle bir anda ortada bırakamam.
Sen o işe gittikçe benim içim rahat etmeyecek. Beni yanlış anlama. Kıskanç sevgililer gibi hayatına karışıp yönlendirmek değil amacım. Ama o adamın sana karşı zaafı var. Ve bunu istemek de hakkım diye düşünüyorum.
Haklısın.
Ee, ne yapacaksın? Bırakacak mısın işi?
Yarın gideceğim, konuşacağım.
O zaman eve bırakıyorum seni ha?
Tamam.
Hesap alabilir miyiz? Hesap.
Hoş bulduk abi. İki simit bir ayran alabilir miyiz? Sağ olasın abi, kolay gelsin.
Aysun. Al bakalım.
Teşekkürler abi.
Afiyet olsun balkabağı.
Dikkat et üstüne dökme ama, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım. Yarım simitle günü geçirelim, ne olacak?
Oğlum içimi karartma şimdi ya.
Oğlum içini karartmak için mi söylüyorum ya? Hadi şimdi bir tane simitle doyurdun kardeşinin karnını. E bunun akşamı var, yarın sabahı var. Aa, bir dakika bir dakika. Sabah demişken bu kız o yıkıntıda uyumayacak değil mi? Olmaz oğlum, olmaz. Olmaz, böyle olmaz. Aklını başına topla ya. Sen daha kendine bakamıyorsun lan. Sokak çocuğu gibi sokaklarda dolaşıyorsun. Bari kardeşini heba etme lan. Baksana şuna, yazık.
Aysun. Ne yapıyorsun?
Martıları acıkmış. Simidimi paylaşıyorum.
Ama bizim o kadar simidimiz yok ki.
Olsun, ben az yerim. Hem yazık değil mi onlara? Hemen bunu kendi başıma bitiremem ki.
İyi peki. Al bunu da.
Emre? Emre? Suat?
Abi?
Ne yapıyorsunuz burada? Dolaşmaya mı çıktınız?
Yok be Ahmet abi, ne dolaşması. Emre'nin delilikleri işte.
Nasıl yani? Hayırdır Emre?
Yok bir şey ya abi.
Nasıl yok bir şey abi ya? Var bir şey abi ya. Ya abi bunun kalacak yeri yok. Tutmuş Aysun'u da getirmiş, illa benimle kalacak diyor. Gözünü seveyim, ikna et şunu ya.
Suat.
Kendine bakamıyor zaten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demek kalacak yeri yok ya?
Ya abi ben bir daha gitmem o eve. Yediremiyorum artık.
Tamam. Tamam da şimdi nerede kalıyorsun?
Nerede olacak abi? Yıkıntı bir yer var. Ne çatısı var ne bacası. Orada kıvrılıp yatıyor işte.
Olmaz öyle şey oğlum. Niye bana gelmedin ya? Ha?
Ya abi ne bileyim zaten senin sorunların var. Rahmi abi falan. Sıkıntı olmasın dükkanda dedim.
Sıkıntı falan olmaz koçum. Sen rahat ol. Benim anneannemin evi var. Koskocaman bomboş duruyor orada. İstediğin kadar kalabilirsin. Tamam mı?
Abi bir şey söyleyeceğim. Büyük adamsın.
Çok sağ ol abi.
Emre, yalnız Aysun olmaz. O daha çok küçük, bakamazsın ona. Geri götür çocuğu, tamam? Olur mu?
E peki abi bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi o evde ben de kalabiliyor muyum?
Sorduğun kabahat lan.
<laughs> Abi kral adamsın be. Parti de yapabilir miyiz biz orada?
Saçma.
Kaç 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 kaç. Ne? Sakın sakın ver.
At oğlum.
Sakın sakın. Vuruldum bak, gördün mü?
Vur, vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Vur.
Toprak kaç.
Bakar mısınız Nefise Hanım? Muzaffer Bey'i ilk defa böyle görüyorum. Çocuklar gibi şen. Almış çocukları top oynuyor.
Gel oğlum.
Kaç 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 kaç. Hayır.
Ne haber?
Vuruldum ya.
Yalnız Tuğba Hanım da sürpriz yumurta gibi, inanın içinden ne çıkacağı asla belli değil.
Gel.
Kim derdi ki sen o topukları çıkar, çimende çocuklarla top oynar.
Gel buraya. Gel buraya.
Sakın, sakın.
Ha? Hanginizi atayım? Hangi, hanginizi atayım?
Allah Allah ya. Unuttular çocukları. Kendi kendilerine oynuyor. <laughs> Çok tatlılar. Evet. <clears throat> Saygılar efendim.
Neredeyse yanıyordum. Hayır, Muzaffer.
Koru beni. Tarkan koru beni. Koru beni.
Ha, şimdi görürsünüz Tuğba Hanım. Ha? Şimdi görürsünüz. Ah. Hızlı at, hızlı at oğlum. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. At oğlum, at oğlum. At bakayım. Heh. Vurayım mı? Ee, tamam siz oynayın. Tamam mı? Hadi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Mert istedi. Her istediğini yapacağımı söz vermiştim ya.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Sen bir şey almadın mı?
İyi, yani öyle biraz baktım ama.
Bankadan kredi kartı harcamalarının dökümü geldi de ben bir şeyler almışsındır diye düşündüm.
A- aslında aldım. Ee, aldım fakat e, yani baktıklarımı tam olarak beğenmediğim için sonra sipariş verdik. Getirecekler yani. De ben ödemesini yapmış bulundum. Sakıncası var mıydı?
Yok canım, nasıl istersen. Yanlış anlama, sorguladığımdan değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay, top kaçtı. Tutun bakalım.
Ee, beraber bir kahve içelim mi? Yorgunluğunu alır.
Olur.
Nefise. Nasılsın? Hoş geldin. Biz işte böyle hep beraber çoluk çocuk falan top oynuyorduk, eğleniyorduk. Katılmak istemez misin?
Yok. Teşekkür ederim. Ben biraz yorgunum. Siz devam edin isterseniz.
Ama ben Mert'i geldiğinden beri ilk defa bu kadar eğlenirken görüyorum. Bak çok şey kaçırırsın.
Tamam, yeter bu kadar. Zaten çocuklar da acıkmıştır. Mert! Mert! Hadi bırak topu, gel. İçeri geçelim. Gel yavrum. Gel bakalım. Gel bakalım, koş. Hı, hadi Nefise. Hadi yavrum. Geç bakalım.